Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gül çelikleri yapacağız Allah nasip kısmet ederse. Birçok kardeşlerim soruyor. Teyzeciğim yazın gül çeliği tutar mı diye. Evet kardeşlerim tutar. Şimdi ne işlemler yapacağız onları göreceğiz. Gül dallarımı dün akşam kestim ve suyun içine bıraktım bir tanelerim. Akşamdan beri bunlar bu şekilde suyun içinde duruyorlar. Suyun içine bir tane de aspirin attık. Gül dallarımızın içindeki öz suyunu taze tutsun diye. Hatta bakın burada da yine aspirinli suda bekleyen gül çeliklerim var. Şimdi bunu göstereceğim nasıl yapacağımızı. Bu da akşamdan beri suyun içinde bekledi. Şimdi bu böyle uzun bir dal. Bunu buradan keselim. Sonbaharda yaptığımız tüm gül çeliklerimizi çıplak olarak yapıyoruz, yapraksız. Yazın güzel çelikler bulursak yazın da böyle tabii ki üretimler yapıyoruz. Topraklarımı da hazırladım ama onları biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi sadece çeliklerimizi yapalım. Nasıl yapacağız? Böyle bir dalım var. Tükenmez kalem kalınlığında. Bundan daha da ince de yapabilirsiniz. Kalın da yapabilirsiniz. Önemli olan böyle 5 tane 6 tane yaprağı olmalı. Bu dalımızın en uçlarında böyle üçer yaprak, ikişer yaprak olur. Öyle olmayacak bir tanelerim. Böyle bol yapraklı olacak. İlk yaprağımızın 1 ve 2. Hemen üstünden yan şekilde 1 santim 1,5 santim üstünden kesiyoruz. Verev yan bir şekilde. Bakın canlarım. 1 ve 2 yaprak. Bu yaprakların çıktığı yerler çeliklerimizin, gülümüzün gözleridir. Göz denir buna. Şimdi alttaki yaprağımızın gözünü bir tanelerim bu şekilde aşağı doğru değil yana, sağa ve sola oynatarak bu yaprağımızı kopardık buradan. Şimdi bir çeliğimiz hazır. Alttaki gözün 1 santim 1,5 santim altından verev olarak gene kesik. Buradaki en alttaki güllerimizin tikenlerini alıyoruz bir tanelerim. Bu yaprak bize lazım şimdi. İlk yaprağımızı kopardık. Onun tam tersi burasından biraz böyle yaralayacağız. Çok değil, sadece üst kabuğunu bir tanelerim. Buradan böyle yaprağımızı kopardık. Onun tam tersinden bu şekilde yaraladık. Üst kabuğunu sıyırdık bir tanelerim. Şimdi bu çeliğimizi böyle bırakalım. Bir çeliğimiz hazırlandı. Tekrar bakın bir tanelerim. Yine ilk yaprağımızın, ilk gözümüzün hemen 1,5 santim veya 2 santim hemen altından kesiyoruz. Bakın bir tanelerim. Bir tane daha çelik yaptık. Hemen bu alttaki gözümüzün alttaki yaprağımızı sağa sola çevirerek koparıyoruz. Buradaki gözümüzün tam arkasından bu şekilde böyle bunu sadece kabuklarını böyle yaralıyoruz. Çok böyle alt dokuya, odun dokuya girmeden şöyle bu şekilde yapıyoruz.
Birkaç çelik böyle hazırlayacağım. Canlarım, yine bir çelik daha hazırladık. Bunun da yine alt yaprağını kopartalım. Tam arkasından buna böyle bakın yaralandırıyoruz. Çeliğimizin üst kabuğunu, yeşil olan kabuğunu sıyırdık. Bakın arkadaşlar, çeliklerde sadece iki tane göz bıraktık. Yapraklı ektiğimiz çeliklerde bu şekilde yapıyoruz. Bunun da yine arkasına yaralar açtık. Şu anda 4 tane var burada. Şimdi topraklarımı anlatayım. İsterseniz sırf perlite ekersiniz. Bu da sırf torf. Hazır aldığımız ama çok kaliteli. Yani kaliteli torfumuz bu. Bunlar da canım takipçilerim bahçe toprağına yakın toprak. İçinde de yanmış hayvan gübreleri var. Torfumuz, perlitimiz var içinde. Bu sadece hazır aldığımız kaliteli torfumuz. Bu da sırf perlitimiz. Canım takipçilerim, perliti birçok kişi soruyor. Teyzeciğim bu ne? Ya da bilen kardeşlerim de teyzeciğim bulamıyoruz, nerede bulacağız dediler. Canlarım, bu tarım perlitidir, zirai perlittir. Yapı marketlerin olduğu yerlerde oldukça çok satılır. Mesela Bauhaus'ta bulabilirsiniz. Diğer marketlerde var mı bilmiyorum. Bu kaliteli toprağımı da çiçekçilerden alıyorum. Hazır markasını birçok kişi biliyor zaten. Menekşeleri ektiğim, kullandığım torfum çok kaliteli. Her marketlerden alınan torflar kaliteli değil ama çok kaliteli bir torf bu. Bunlar da az perlit var içinde. Bir de bu ikisinde yanmış hayvan gübresi var dedik. Şimdi 2, 4, 6, 7 tane yaprağı var. Bu yapraklar çok fazla. En fazla 5 tane yaprak olması gerekiyor. Bunu böyle perlite ekelim. Ne kadar ekeceğiz? Bakın. Altta 1,5-2 santim kadar var. Üstten de şöyle tutacağız. Üstten de 1,5 veya 2 santim kadar içeriye koyduk. Kökümüz hava almasın diye bastırdık. Bir tanelerim. Burada da 1, 2, 3, 4 yapraklımız var. Yine bunun da bakın 1, 2 gözü var. Arkasını yaraladık. Bunu da tuttuk. Altlar çapraz, altı da üstü de verev kestik. Bunu da böyle bu şekilde ektik. Bu iki taneyi bir tanelerim şöyle tutalım. Bakın böyle. 1,5 santim kadar altta var. 1-2 santim kadar da üstte. Bu şekilde ektik. Kök hava almasın diye de oldukça güzel bastırdık. Topraklarımızı da bu çeliklerimizi ekmeden evvel suladım. Suya doyurdum. O şekilde ekiyoruz bir tanelerim. Nemli toprağa ekiyoruz. Burada da bir tanelerim yine çeliğimiz hazır. Yine böyle 2 santim kadar alttan, 2 santim de üstten 4 santim kadar böyle içine gömdük.
Şimdi bir tanelerim bakın bunların yaprakları fazla üzerinde. Niçin yaprakları böyle kısa çelikler ektik? Yapraklar bir tanelerim güneşten aldığı enerjiyle, aydınlıkla fotosentez üretecekler. Fotosentez de bir tanelerim bu yapraklardan bu gövdeye vitamin verecek, besin verecek ve bunlar daha çabuk köklenecekler. Çıplak ektiğimiz çeliklerden bunlar çok daha çabuk köklenecekler. Bakın bir tanelerim bunda 6 tane, 2, 4, 6, 7 yaprak var. Çok fazla, bunun 4 tanesini keselim. Bakın 4 tane yaprak bıraktık. Bunda da 5 bırakalım. 5 tane yaprak bıraktık. 3 tane bırakabilirsiniz, 4 tane bırakabilirsiniz. Eğer yapraklarınız küçükse 5 tane de bırakabilirsiniz. Benim yapraklarım oldukça büyük. 1, 2, 3, 4 yaprak. Bu da 4 yapraklı kalsın. Bakın bunda da 2, 4, 6, 7 yaprak var. Buna da 4 tane yaprak bıraktık. Bunların üzerine bir tanelerin poşet getireceğiz. O poşetten nem yapacak ve sürekli bu yaprakları ışıktan aldığı enerjiyle de besin verecek gövdesine ve bunlar daha çabuk köklenecekler. Şimdi bir tanelerim bunların sularını da verelim. Sonra arkadan diğer çeliklerimizi ekeceğiz. Canlarım, güllerimizi ektik. Şimdi nem toprağa ekmiştik zaten. Şimdi böyle bolca tekrardan sulayalım. Altında tabakları var zaten. Güllerimizi suya doyuralım. Güllerimizi ektik. Allah nasip kısmet ederse sağlıkla, sıhhatle büyüyecekler. Köklenecekler ama köklenmeleri için yazın ben niçin fazla gül çeliği yapmıyorum, gül ekmiyorum. Yazın çok zahmetli. Köklenmesi için mutlaka bunlara bu şekilde tüm yapraklarına bazen günde 2 kere fırsat bulduğunuz kadar her gün ya da en geç 2 günde bir böyle fıs fısla yapraklarını bir tanelerim ıslamanız lazım. Sularını dökelim. Fazla olan sularını dökelim. Şimdi bir tanelerim bunların güzel köklenmeleri için bu şekilde sera yapacağız. Böyle görünüyordur. Bakın. Bağlamıyoruz. Bu şekilde açık. Buralar açık duracak. Buradaki nemden yaprakları fazla kurumayacak ve fotosentez daha hızlı gerçekleşip bol aydınlıkla ve buradaki nemle beraber güllerimiz daha çabuk köklenecekler. Tümünün streçlerini geçirelim.
Bu üzerindeki bıraktığınız yaprak 3 tane olabilir, 4 tane olabilir, 5 tane olabilir. Eğer yaprak bırakırsanız gül çeliklerin üzerinde daha çabuk köklenirler. Yaprak bırakmazsanız onlar filiz verir. Önce filiz verir, sonra köklenirler bir tanelerim. Yazın yaptığımız çeliklerin çoğunu bu şekilde yapıyoruz ama şimdi birazdan çıplak çelik ekimini de göstereceğim. Şimdi bu streçleri geçirdik. Altları bal değil ama yine de buradan havalar çok sıcak. 4-5 tane şöyle iğneyle delik açmamız lazım. Hemen 3-4 yerinden böyle değsek yeterli oluyor. Şimdi bu 4 tane ektik. Bunları kenarıya çekelim bir tanelerim. Bunu daha önceden delmiştim. Tüm poşetlerini deldik. Bunları bir tanelerim güneşe değil, bol aydınlığa. Yani çok aydınlık yere koyacağız ama güneşe koymayacağız. Bol aydınlıktan yaprakları fotosentez yapıp gövdelerine vitamin verecek ve çabuk köklenecekler bir tanelerim. Ne kadar zamanda köklenir? Eğer bunlara ekerken hormon sürseydik 3 hafta ile 6 hafta arasında köklenirdi. Ama hormon yapmadığımız için herkesin evinde hormon yok. Ben de doğal olarak sizlerin gibi ben de hormon şekilde yetiştiriyorum. O şekilde sizlere gösterdim. Şimdi bir tanelerim bakın burada da yine aspirinli suda beklettiğimiz yine başka çeliklerimiz de var. Bunlardan da hemen 2 tane alalım. Aspirin tek başına köklenmede etken değildir. Aspirin gül çeliklerimizi taze tutar. Yani enfeksiyon kapmazlar. Ektiğinizde çabuk köklenirler. Aspirin etkisi odur. Yani çeliğimiz hastalanmaz ektiğimizde. Mesela bakın bir tanelerim daha önce yaptığımı göstereyim. Bu da toprakla perlit. Şimdi burada yine bakın elimde açmış gül çeliğim var. Çıplak olarak ekeceğiz. Onun için yapraklarını kestim. Şöyle yapalım. Çıplak çelik olarak ektiklerimizde en az 3 tane göz bırakıyoruz. 4, 5, 6 olabilir. En fazla 6. Ama her zaman kısa olursa 3 ya da 4 olursa iyi olur bir tanelerim. Bakın şimdi oldukça ince bir çelik bu da. Bunu yalnız 1 ve 2 gözünü gömeceğiz toprağımızın içine. Yine böyle bu gözümüzün tam tersinden yara açıyoruz. Bunları bakın bir hafta veya 8-9 gün oldu yaptığım filizler çıkardılar. Fakat bu filizlerin çıkması bu çeliklerimizin köklenmesi anlamına gelmiyor. Bakın bir tanelerim, bunu da böyle iki göz, 1 ve 2 göz çıplak çeliklerde iki gözünü toprağın içine koyuyoruz. Bunun da can suyunu vereceğiz. Şimdi bir tane daha yapayım. Ayrı toprak doldurmuyorum. Bunlar da işte 7-8 gün önce yaptığımız çeliklerimiz. Böyle çıplak çelikleri üstüne örtmediğimiz için, sera etkisi yapmadığımız için böyle büyük kaplara ekiyorum ama yapraklı olanları bu şekilde ekerseniz iyi olur. Bakın yine sizin yanınızda yapalım. 1, 2, 3 göz yapalım. Bak 3 gözün altından böyle Bu şekilde yaptık. Bu yaprağımızın ters yöneymiş. Şunu böyle bu tarafa verev keselim. Bu yaprağımızın tam tersinden yarı açtık. Bunu da yine bir iki göz. Bunu üç gözlü yapmıştık. İki gözünü yine bakın böyle toprağımızın içine, saksımızın içine koyuyoruz bir tanelerim. Çıplak gül çeliklerini böyle yapıyoruz. Bu şekilde çıplak yaptığımız gül çelikleri yanlarından önce bakın böyle filizler çıkarıyor. Sonra kökleniyor. Ama yapraklı ektiklerimiz önce kökleniyor. Şimdi bunu da can suyunu verelim. Bir tanelerim asla ve asla, şimdi bunlar yaz çelikleri. Yazın yaptığımız çelikler, kesinlikle toprağını kurutmayacağız. Bunlar serada da olsa en fazla 2 günde bir sulamanız gerekir. Fırsat buldukça yapraklarını fıs fıs yapın. Günde bir kere yapın, iki kere yapın. Yani unutursanız, zamanınız yoksa en az 2 günde bir yapraklarına fıs fıs yapmalısınız. Çok çabuk köklenirler. Bunlarsa köklenmeden bu şekilde filizler veriyorlar. Bunlar biraz daha geç kökleniyor bir tanelerim. Hem çıplak çelik ektik hem de işte yapraklı çelik ektik. Ekimimiz böyle oluyor. Bunları işte yaz olduğu için gölgede tutacağız dedik. Tekrardan söylüyorum. Bol aydınlıkta. Güneşe en az 3 hafta veya 1 ay kadar çıkarmayacağız. Bol aydınlıkta tutacağız bir tanelerim. Gül çeliklerimiz köklendiği zaman tekrar videosunu çeker paylaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.